Bugün sizlerle ben Five Nights at Freddy's oynayacağız. Oynayacağım. Ve yanımda Metehan abim var. Metehan abi var. Ee, bu Minecraft oynayacak. Yani onunla da bir selam. Kanalda like atmayı unutmayın. Onun kanalına konuşmayın. Şimdi onu
Mayday Mayday deneme otuz bir Ankara Messi üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
e, şu an konuştuklarını duyabiliyorsunuz. Haydi bakalım biz bir bugün alt öylesine farklı FNAF oyunları oynayacağım. Metehan abim de videolar çekeceğiz. Şimdi hadi bakalım biz normal FNAF bir oynayalım. O da normal Minecraft'ını oynasın bakalım. Merak etme, onun da videosu gelecek. O şu an videosunu çekiyor, ben oynuyorum. Benim oyunum başladı. E, videosunu o da birazdan başlatacak. Başlatacak yani. Ve birazdan videosu başladı.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF dükkanı açacağız. Evet. Yanlış duymadınız.
Ve ben ben de onun arkasından FNAF oynayacağım. Aynen video.
Ya da challenge'lar. Full cam challenge'ı. Çar. Camdan ne yapayım? Bana bir şey yapmamı iste.
E, camdan cam ev yap. Tamam.
Ya ev değil, bir figür gibi bir şey.
Camdan oyuncak yap.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biz de FNAF ve bir yandan Metehan abimize cevabımızı verelim. Hazırsanız başlıyoruz. Hı. Hem Metehan abime taktikler vereceğiz, hem de
Evet arkadaşlar, ben video çekmeyeceğim.
birlikte FNAF oynayacağız. Metehan abim video çekmeyi bıraktı. Neden çekmeyi bıraktın ki? Hemen soruyoruz. Neden bıraktın?
Sevmiyorum.
Metehan abimiz istemedi ve çekmedi. O yüzden bu sadece FNAF videosu olacak. Size taktikler verecektim ama o gün boşa gitti. Ee, merak etmeyin, başka bir gün onu da çekeceğiz birlikte. İkimiz beraber.
Anne, ödevlerim ne?
Gel bakayım sen buraya. Biz seninle bayramlaşmadık.
Şimdi evet.
Gel bakayım buraya sen. Biz seninle bayramlaşmadık. Aşkım. Al bakalım Sevcan teyzeden. Bu. Al bakalım. Hayır, size bir şey almadım. Hayır, hayır ben buraya geldim.
Bekle.
Kapatıyoruz üstüne kapıyı. Metehan abimiz de Minecraft videosu çekmeden vazgeçti. Ama merak etmeyin, onların videomuz da gelecek. Hadi o da birazcık konuşsun. Ona vereceğim kumandayı.
Kumanda kumanda. Yaşayamam ben bu dünyada.
Bu arada bizimkisi delirdi de.
Kuman kumanda. Kuma kuma kumanda. Kuma kuma kumanda.
Sesini duyabiliyorsunuz.
Yaşayamam ben.
Ee, artık kendisini de tanımış oldunuz.
Chica.
Evet, Chica geliyor, doğru. Kendisi Chica'nın geldiğinde söylüyor. Vallahi sağ ol.
Chica geliyor. Chica bum bum bum. Chica bum bum bum. Chica chica bum bum.
Evet. Aa! Freddy jump scare attı gerçekten. Ee, güzel ama jump scare'ı. Allah Golden Freddy gibi attı. Alın arkadaşlar elli T L. elli T L. Neyse. Metehan abimiz Minecraft oynuyor ve yaratıcı modda.
E tabi. F NAF yapıyoruz canım. Proların oyunu.
E, camları almış bir şeyler yapıyor işte. Kendisi. Şimdi herkes sekiz yapacağız. Bu sadece öylesine bir video. Öylesine FNAF videosu. Öylesine abi. Öylesine çekiyorum bunları. Bunu öylesine çekiyorum. Bir nedeni yok çekmemin. Böyle. Bir şey yok. Evet. Videoları güzel mi söyleyin lütfen. Bak videoyu izleyenler bir aşağıdan yorum yazsın. Lütfen arkadaşlar. Yorum yazın ya. Vallahi kanalımda siz olmayınca ben kendimi yalnız hissediyorum. Ne bir yorum yok. Sanki kimse yok gibi hissediyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen ama lütfen yorum, yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Bugün sana abi değil mi? Evet, bir daha mı sesi? Ne? İtiraf edin herkes arkadaşlar. Öylesine çektim lan. Neden çektim ki oğlum? Ben tam bir FNAF YouTuber'ıyım demişler ya.
İşte bu da benim FNAF YouTuber olduğumu belli ediyor artık ya. Bakın istediğimiz kadar çektik FNAF videosu. Aşağıdan abi sen bir FNAF YouTuber'sın deyin ya. Bak. Bak. Yazın bir. Yazın. Bak. Bak bak. Bak şurada sizin resminiz çıkacak. O resme tıklayacaksınız. Okumayı yazmayı bilmeyen arkadaşlarımız da ne yapsın? Hep onlar da bir like atsın okumayı bilmeyenler de. Chat güzel like lan ha. Yani. Yorum. Yorumlarınız da doğru. Sizin yorumlarınız sayesinde. Yoksa dur anam. Anacığım. Evet, Fox'un dolabı kapalı. La Freddy baba. Sen gelirsen çok sıkıntı. Kapı açık mı? Koşuyor, koşuyor bu. Koştura. Şimdi anası. Kapıyı kapatacaktık bir jumpscare attı abi. Nasıl oluyor? Abi bunu görmen lazım. Şöyle Metan abimiz ben camdan bir şeyler yapıyor yine.
Freddy yapıyorum. Oyuncak yap dedi Çağan.
Evet, yapıyor. Onu göremiyorsunuz.
Ama fotoğrafını tabii ki paylaşacağız arkadaşlar. Evet.
Paylaşmaz mıyız biz? Tabii ki de paylaşacağız. Bu taktiği bir oynayalım bir de. Ondan sonra videomuzu bitirelim. O kadar da abartmayalım yani. Öyle değil mi Metan abi?
Jumpscare'ini göstersene.
Ne?
Jumpscare. Göremedim ben jumpscare'ini.
Oğlum Freddy'den jumpscare yedik ya oğlum.
İşte görmedim. Hepsini yirmi yap, hepsini.
Anacığım. Anacığım ne zor taktik bu abi. Hazırsanız Golden Freddy taktiğine başlıyoruz. Hepsi Metan abi sayesinde yapıyoruz bu taktiği. Normalde yapmazdım ama Metan abim için yap her şey. Ben neden böyle bir taktiği yapayım?
Siz de isterseniz diye çektim zaten. Başka ben çekeyim ki başka. Foxy ışığı tut Metanam'de bizi izliyor. Anam Foxy. Anam. Geliyorum Foxy yemek oradaki çok. Arkadaşlar çok korkunç. Evet arkadaşlar.
Son anda.
Taktik maskemizi. Abi Foxy laf dinlemedi abi.
Foxy jumpscare yarattı.
Evet. Bu kısmı geri alıyorum. Tekrar başlıyoruz. Evet. Şimdi bize ne taktikler göndereceksin?
F N A F artı on sekiz bir oyundur.
Kimleri yirmi yapayım? Herkesi kaç yapayım? Ya da bunları kaç yapayım?
Herkese yirmi.
Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Yine aynı taktiği gönderdi bize.
Ya ama ama oyunu.
<laughs> Kendi şu an oyunda Freddy heykeli yapmakla meşgul de. Yine herkes yirmi yapmamızı istedi. Bakalım.
Herkese yirmi yapıp oyunu bitirene yüz lira.
Oh!
Tabii videosunu da açacaksınız.
Dem arkadaşlar bu teklifi duyan herhalde alır ya bu teklifi. Evet arkadaşlar Foxy geliyor. At.
Siz
Foxy. Şey. Şuna bir şey tutayım rahatlasın. Bu sefer Puppet unuttuk arkadaşlar. Evet. <laughs> En zor oyun diyebiliriz. Şimdi taktiğimizi göster bakalım. Bu arada arkadaşlar sonraki videomuzda daha fazla siz de taktikler gönderdiniz sonraki. Şimdi ne tür taktik, taktikler göstereceksin bana?
taktik taktikleri evet.
Kimler yirmi olsun?
Arkadaşlar
Böyle bir şey yapıyor şu an ve böyle
böyle oyna. Bununla oyna.
em, kolay bir taktik. Gerçekten. Ama konu Golden Freddy'nin üç olması acayip kötü.
Tabii ki kolay.
on üç yani. Anneciğim açamıyoruz. Bir de Bonnie kaçtı abi. Maske. Maske. Dön.
Den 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 den. Çok emin değiliz arkadaşlar. Golden, her an Golden Freddy'den jumpscare gelir. Da atak. Bir de Bonnie'yi görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Metehan abimizin gönderdiği taktik acayip kolaydı. Ama bir tek Golden Freddy sıkıntı. Neden mi sıkıntı diyorum? Bir tek Bonnie çok kötü. De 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 de. İlk bu arada Golden Freddy yirmi değil. Daha da zor oluyor gerçekten. Kolay bir taktikle Golden Freddy limiti. Toyçika bir olduğu için çok geç gelecek. Böyle global müzik kutusu. İlk yeniyoruz işte. Ya kolay taktik abi ya. Metehan abimiz bize kolay bir taktik verdi gerçekten. Onun da ellerine sağlık diyoruz buradan.
E herhalde benim elime sağlık. Başka kimin eline sağlık olacak?
Evet. Böyle bir şey duydurdu ben. Freddy eklemiş miydim? Bu arada.
Herhalde.
Çünkü Freddy hareketli arkadaşlar. Abi ben Golden Freddy sanki canı jumpscare atacak gibi. Şu an herkesten daha çok Golden Freddy'den korkuyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Golden Freddy yirmi yapmak benim hiç aklıma gelmemişti. Ama Golden Freddy yani zor benim için. Withered Bonnie yolda arkadaşlar. Genelde. Evet arkadaşlar, Metehan abim yaptı taktiği yeneceğiz. Çünkü biz bir aileyiz. O yüzden. Bu arada taktik göndermedi. Metehan abim bize taktikler gönderiyor. Onun taktiklerini yapma videosu. Bilmeyen varsa Toyçika da yolda. Bunu da söyleyeyim. Dur size bir tip göstereceğim. Hı, bu tip. Neyse. Ne oynuyorsunuz? Evet. Kolay bir taktik oldu. Withered Bonnie üç. Freddy herhalde bir. Ay arkadaşlar ay. Biraz geç taktı sanki. İyi ki Withered'lar maskeden. <laughs> Arkadaşlar ben bu kadar saat altı olacak diyorum ki. Evet saat beş galiba bu challenge'ı geçeceğiz arkadaşlar. Gibi gözüküyor. Saat yedi hatta. Şaka şaka arkadaşlar.
Chica geldi.
Yolda o yolda. Bizim yuha gelmeyi üzere. Anacığım diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben daha çok Golden Freddy'den korkuyorum oğlum. Harbi ya.
Ama gerçek Golden Freddy yani korkacak. Korkulmayacak gibi değil. O da bir korkunç ama çok korkunç gözüküyor benim gözüm. <gasps> Saat altı oldu arkadaşlar. Kazandık bu challenge'ı. Bak challenge'ı kazandık gördüğünüz üzere ve işten kovulduk. Bir T L bile vermediler. Bizi en kolay gece kovdu. Evet, taktiğimizi geçtik bakalım. Şimdi Custom Night'ta başka bir taktik daha. Aa, Balon Boy bir, Freddy de birmiş. Arkadaşlar bak ben bunları hiç dikkat almam. Şimdi taktiğiniz kaçtı acaba? Dur herkesi ben sıfır yapayım. Arkadaşlar bakalım bu da son birkaç taktik. Son iki taktik olacak. Bakalım.
Sadece Freddy bir olsun. Böyle.
Tamam. Arkadaşlar bu bütün taktiklerden daha kolay olacağını düşünüyorum. Neden Freddy'yi bir yaptınız?
Canım ister arkadaşlar.
Abicim bir kişi çok kolay yeniriz. La biri istemediğim için direkt çıktık ama abi. Allah Freddy birse biz oynuyoruz şu an. Hippi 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 Japonya. Ah, neyse. Bak. Buraya açıyorum, buraya açıyorum, buraya açıyorum. Di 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 di. Evet. Kendisi şu an Minecraft'ta hala <laughs> çok seviyor galiba. Minecraft'ta hala Freddy heykeli yapıyor. Ve Freddy harekete geçti. Bu kadar çabuk olacağını düşünmezdim. Ama harekete geçti. Ama ben bunu Freddy varken ben biraz zorlandım ama. Ama zor bir taktikti yani. Ama Golden Freddy var diye zor olmasaydı bence daha kolay. Ve neredeyse kimse gelmedi ve bir tek Golden Freddy geldi. Bir de ya. Vallahi öyle. Bugün Metan abim bize challenge'lar gönderdi. O challenge'ları yerine getirmeye çalıştık.
Bu, bu bitince de hepsini yirmi yapacağım.
Tamam. Ondan sonra da son taktiği. Yani ondan sonra taktiklerimiz bitiyor. Başka taktik yapmıyoruz arkadaşlar. Bu da son taktik olacak. Ve unutmayın bu sadece taktik yani. Bir de son bir kez F N A F The üç. Bugün Custom Night'ı F N A F oyunlarını Metan abim bize taktikler verdi ve o taktikleri yapmaya çalıştık. Aslında videoda planlanmamıştı ama mecbur öyle oldu. Arkadaşlar. Metan abim bana bir taktikler verdi ve biz de o taktikleri yapmaya çalıştık. Vallahi vallahi herkes yirmi yapma. Çok abartmıştı. Bizi kutusunu unutma. Bak o Freddy'ye maske tak. Maske tak.
Çıktı. Zor iş. Vallahi zor iş. Bizim Freddy uzağa kaçtı. Çünkü zekası yoktu ondan. Balon boy da bir yapmışlar. Balon boy ben na nazarın değmesin diye harekete geçmemiş. Verdiğim tak en iyi taktikleri verdiğini düşünüyorum. Metehan abimizin kanalında gelebilirsiniz. Sen hiç video çektin mi?
Tabii ki.
Kanalın, kanalın adını bilmiyoruz. O da söylesin.
Adımı, adımı söyleyeyim.
Söylüyor.
Avcı.
Avcık yazın bakalım, kanalı bulun.
Lütfen abone olun. Şu an videom yoktu. Lakin videolarım gelecektir.
Şu an çok videosu yok.
elli aboneye ulaştığımızda videolar gelecektir.
Bakın dediklerini duyabiliyorsunuz. Bize de biraz, birazcık like atmışsınız. Valla siz de on like attınız yani, sizlere az değil. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepsi like için değil.
Freddy nasıl ya?
Evet arkadaşlar.
Kazandım.
Metehan abimize bir Freddy'nin yapılışını göstereceğiz. Ve bu sefer de kazandık. Bakalım. Şimdi bir taktiğimizi yapacağız. Ondan sonra Metehan abimize, abimize Freddy'yi göstereceğiz. Bu bu arada Withered Freddy. Yani sen normal Freddy'yi mi yapmak istiyorsun?
Hepsi.
Ee, hepsi tamam. yirmi mi?
Hepsi yirmi aynen.
Arkadaşlar zor taktik verdi ama. Tekrar bunu yapacağız. Bakalım geçebilecek mi? Geçen, geçmeyince de bu sefer F N A F beşte taktik verecek. Çünkü üç ve dörtte biliyorsunuz ki Custom Night yok. O yüzden oyunda verecek. Aa o. Oyunda bug oldu arkadaşlar ve öldük. Oyunda bug olduğu için bunu sayar mıyım? Saymam. Arkadaşlar biz bug saymayıcı kanallarız. O yüzden bug'ı saymıyorum, öyle değil mi Metehan abi? Bu son çalışımız bu arada. Birkaç kez daha deneyeceğim ve Golden Freddy taktiği nerede abi? Heh, Golden Freddy. Allah, onun verdiği taktikler de zordu. Bak burada herkesi beş yapmak var, herkesi on yapmak var da var. Ama Metehan abi yirmi yaptı yani en zoru herkesi yirmi yapmak benim için. Abi yirmi yirmi. Vallahi yirmi yirmi de zor. Ama bu çok daha zor. Vallahi Foxy be. İnsanı beklet. Me.
Ne çabuk! Yalancı evlat. Abi. Bu Foxy laf dinlemezmiş. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuz F NAF beşi oynayacağız. Bunu sadece bu sefer ekstra geceli değil, daha doğrusu şeyli oyun. Şeyli F NAF oyunlarını oynuyoruz. He, neydi? He, Custom Night. Bakalım Metehan abimiz Sister Location'da bize nasıl taktikler verecek? Ve ondan sonra ona Freddy'yi gö- göstereceğiz. Şimdi Custom Night'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi benim için hangi tak hangi modda olmasını istersin? En zor modda mı? Hadi. Custom. En zor modda mı olsun, en kolay mı? Orta mı, zor mu, en zor mu?
En kolay.
E tamam. Hangi taktikler? Bak sana gösteriyorum taktik.
Biz şey Mutfakta kruvasan var.
Şimdi
Bir şey söyleyeceğim.
e, şimdi Meta
Öpüyorum ikinizi de gençler.
Görüşürüz.
Şimdi Metehan abimiz hangi taktiği istiyor bakalım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bak buradan seçiliyor.
Girls Night.
Girls Night mı? Bu. Bu yani bu.
Evet.
Tamam bakalım Girls Night'ı oynayacağız. Bunda tabii ki challenge yaparız. Videoyu çok uzatmayalım. Bugün Metehan abim bize F NAF'ta challenge'lar verdi. Videoyu öyle planlamıyorduk ama. Öyle oldu, yapacak bir şeyimiz yok. Ve Sister Location'a evet. Her şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki biz bu oyun serisine başlamadık.
Play hide and seek.
Kısacası çok bir şey bilmiyorum.
Anahtar şunlar buradan ya da bu, burada normal Foxy var. İkisi de aynı mantığı kullanıyor. Bu kapıların tamamen bazı taktikler bozuk oluyor. Bazen burada bir big oluyor ve taktiği çok daha çok götürüyor. Bakın bu bir yerde bak bunlar da ışığı kapatmamızı oluyor. Öylesine taktik başarısız oldu. Şimdi en zor normal mi zor mu? Çok zor.
Çok zor.
Tamam arkadaşlar. Şimdi hangi mod? First Night'ta mı kalsın yine? Yoksa farklı başka mı?
Girls Night olsun yine.
Tamam, aynı geceyi seçti ve çok daha da zor bir gece
Olacak.
olacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar. Metal abimizin verdiği çalışlarla bu geceyi geçeceğiz. Peki kamera bozuk. Hayır güzel bir şey. Ana, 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 kapat, kapat. Abi biz buna ne yapıyoruz ki? Vallahi bütün falan istiyor. Metehan abimiz başka night seçmelisin artık. Hangi night? Aynı night mi yine? Bak burada bir sürü night var. Herkes yirmi yap var.
Her ikisi yirmi.
Herkes. Bak burada herkes on. Herkes beş. Herkes üç de var.
Herkes yirmi olsun.
Ee, Metehan abimiz en zorunu verdi. Yine. B R hard verdi. Bakalım bunu da geçebilecek miyiz? Taktik verdi valla. Şu an çok taktik yapıyoruz. Bundan sonra da son bir taktik daha yapacağız ve Metehan abimize Freddy'nin tipini göstereceğiz. Bekle. Oyun yükleniyor. Başladı. Ya ay ay. Git git sen. Ya. Ve yine kaybettik arkadaşlar. Ben Mister Location'da noob'um. Son bir taktik var. Ne? Evet arkadaşlar, göstermeyi istiyor musunuz? Göstereceğim size. Bir durun. İyiyim. Göstereceğim.
Gerek kalmadı.
Freddy'yi de onun videosunda görürsünüz.
Evet. Ama bu aslında normal bir şey değil. Bu bir ev.
Freddy ev yapmış ama göremiyoruz. Hard. Şimdi hangi mod oynamak istiyorsun? Bak Golden Freddy modundayız şu an.
Hardcore.
Very hard yine. Evet arkadaşlar. Yine yirmi yirmi istiyorsun öyle değil mi?
Aynen öyle.
Vallahi.
Ben de göreyim.
Herkes iyi. Hadi bakalım. O da bizi izlesin bakalım. Onun video çekmesini çok isterdik ama video planlarını kötü yaptı. Ay, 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 ya.
Yine jumpscare.
Evet arkadaşlar. Şimdi ona Freddy'nin tipini göster. Biraz uzun oldu. Gerçekten. Metan abim bize acayip taktik verdi. Benim istediğimden fazla yani. Evet. Freddy'nin tipi bu. Bu. Bu Freddy.
Evet, Bonnie. Chica, Fox.
Bak bu Freddy.
Yes.
Aynısını mı yaptın?
Yes.
Video bu kadar olsun. Görüşürüz. Goodbye. Metan abi söylesin.
Goodbye be.
Hadi görüşürüz. Ay, görüşürüz.